Kardeşlerim, yeni bir Clash Royale'in tavsiye desteler bölümüne hoş geldiniz. Daha bugün yazmış Mert kardeşimiz, abi ne olursun şu desteği dene be demiş hatta. Kanka desteni aldım, hemen aldım. Daha yorumunu cevaplamadan desteni kopyaladım kanka. Neden? Ben tavsiye destelerde farklı desteleri seviyorum arkadaşlar. Şu anki destede büyü yok kanka. Yani bir çarpma, tomruk, alev topumuz yok. Deste domuz binicisi, Valkür, Prenses, Havai Fişekçi, İskelet Ordusu, Goblin Fıçısı, Mega Şövalye ve Elektro Büyücü. Her destede bulunsun dediğim elektro büyücü var. Bu güzel haber. Ama şöyle binicinin arkasına prensesi yetiştireceğiz veya e, Valkür binici yapacağız. Kulemiz de yok kanka. Değişik bir deste. E, sonra da yüksek kupalarda, yani ben şu an kaç kupadayım? beş bin üç yüz kırk dört kupadayım. O kupalarda destem nasıl diye merak ediyorum diye de eklemiş. Biz de deneriz arkadaşlar. Siz ne isterseniz o olur. Bakalım üç tane maç atacağız. üçünü de kaybedebiliriz. Sorun yok. Destenin nasıl olduğunu göreceğiz. Tavsiye desteler bunun için var. Her türlü desteğiyle, farklı desteğiyle, bait desteğiyle, istediğiniz desteğiyle oynarım. Büyüsüz bir destek. Kendisi de kullanıyormuş bu desteği arkadaşlar. Kötü değil. Tuzak gibi ama şu prenses havai fişekçi uyumunu merak ettim doğrusu. Savaşları atacağız. Desteğiyle ilgili konuşacağız. Bilmeyenler için tavsiye destelerde yazdığınız desteğiyle üç savaş atıyorum kardeşim. Bir savaşta desteğin iyi mi olduğu, kötü mü olduğu kesinlikle anlaşılmaz. O yüzden üç savaş atacağız. Desteğin anakartına gelince o kadar çok anakartı kanka. Bak binici, fıçı, şövalye, e, fıçıya atılan ok ve çarpmayı iskeletlerle pişman ve prenses artı havai fişekçiyle pişman edebiliriz. Desteğin antisi tabii ki de büyücü ve megalı bir adam gelirse büyük sıkıntı yaşarız kanka. Çünkü bizim arkasına yığacağımız kartlar iskelet ordusu, işte elektro, sonra tekrar mega şövalye yığmaktır diye düşünüyorum. beş bin üç yüz kırk dört kupayı az sanmayın, çok riskli rakipler geliyor. Full on üçüncü seviye falan geliyor kanka. on iki on üç seviye. Ama deste güzel. Bir alev topu arardık. Cadı Pekka'la gelse durdururuz kanka. Elit Barbar'ı durdururuz. Ee, bait destede sıkıntı çekeriz. Çünkü tomruk veya çarpmamız yok. Fıçıyla adam her geldiğinde vurabilir yani. Bakacağız Mert'cim. Kardeşim desteni aldım. beş bin üç yüz kırk dört kupada başladım. Hadi hayırlısı. Bu arada kanala abone olmayı unutmuyoruz beyler. Hadi bakalım ya. bin abone yapalım şu abinizi kardeşinizi lütfen. Lütfen kanala abone olunuz. Abone olmayan kullanıcılar sizi sesleniyorum. Lütfen kanka. Lütfen. Şimdi on birinci seviyeden Çin işi Japon işi gelmiş. Mert canım kardeşim, sen de nasıl oynadım yorumlarsan sevinirim. O da aramıza yeni katılanlardan. Şöyle bir fıçıyla başlarım. Siz olsanız da böyle başlardınız. Of. Büyük büyük sıkıntı. Al barbar valide varmış. Aa, şimdi var ya. Kocaman kocaman sıkıntı yaşayacağız ya.
İşte felaket olaydı. İskelet ordusunu atamıyoruz. Elektro deve takdir ediyorsunuzdur kardeşlerim. Şöyle havai fişekçiyi koruma odaklı diyecektim ki bayağı durdururuz da yine vuracak o ya. O vurur yani o. O vurur. Şu anki tek güzel şey kardeşler kasırgasını kullanması. Ama iskelet ordusu vardır bu deste diyecektim. Tamam, bu desteği biliyoruz. Yeni elektro dev destesi kardeşim bu deste. Zorlayacak mı? Master zorlayacak. Yenebilir mi? Kesinlikle yenebilir ama biz desteği göreceğiz. Öyle tamam bizi yendim falan yok. Şimdi Tomruk Barbara var bu destede, evet. Aslında biz bedavacılık yapabiliriz ya. Evet. Bedavacılık yapalım biz. Dur. Sen vursan ne olur ya? Sen vursan ne olur? Prensesçim bir iki oraya Barbar Valini attırmam lazım oraya. At Barbar Valini. Aa. Şöyle yaptık. Şimdi şimdi şimdi. Güzel. Valkür'ün de oraya görmesi güzel. Bu da çok vuruyor abi. Varsa tavsiye destelerde elektro dev desteniz arkadaşlar. Kesinlikle oynamak isterim. Manyak bir kart. Mert'cim kuleyi verdik kardeşim. Pek fazla yapabilecek bir şeyimiz yoktu diye düşünüyorum. Belki abi hatalı oynadım diyebilirsin ama elektro dev kanka. Yani benlik bir şey yok ya. Bu kartın adı elektro dev yani. Ama sıkıştırabilir miyiz? Kasırgayı saklıyor arkadaş. Keşke o kasırgayı saklamasa da çatır çatır oynasam. Şimdi güzel bir atak yaptım. Sağ taraftan vuruyorum. Kasırga fail. Güzel yakaladık. Aslında olabilir bizim iş. İskelet ordusunu malum atacağız. Onları paket edecek o. Evet. Ama bayağı bir durdurduk kanka. Güzel. Şimdi Barbar Valini yedirirsem e, kulesini alabilirim. Yedirdim mi? Hayır. Hayır, hayır, hayır. Kasırgayı kullandın mı sen ya? Şöyle bir. Tamam abi biz oraya gideriz ya. Ha? Gideriz, alırız o kuleyi biz. Alırdık o kuleyi biz be. Ulan bir tane vur be. Bir tane be. Güzel savaş ama maalesef iyi oyundu kanka. Mert kanka bir tane çarpman veya bir tane tomruğun olsa kuleyi almıştık. Sağ kuleyi de bin dokuz yüz kırk dörde kadar indirmiştik kardeşim. Desten kötü demiyorum. Ama büyük kartı arıyor. Belki ben kötü oynamışımdır. Belki e, rakibimiz anti ki rakibimiz anti. Kasırga, işte kafes, elektro dev, bildiğiniz elektro dev destesi. İkinci savaşı girelim bakalım ne olacak. Seviyorum tavsiye desteleri. Umarım siz de seviyorsunuzdur. Kaybetmek tabii zor, iyi değil ama kazansak da daha iyi olur gibi gibi. Çok saçma bir cümle kullandım. Fark ettiniz mi onu? Bence fark etmişsiniz. Bak. Şimdi burada benim olması, elimde olması gereken kart tomruk veya çarpma.
Bak beyitçi geldi, yandık abi. Beyitçiler bizi sık- Şşş, sende de var mı ya? Sen bana bir sürü hareket çektin orada. Zoruma gitti. Seni bıçıyoruz falan yapıyorsun. Ulan bizim fut... Niye hiçbiriniz vurmadınız ya? Eminim havai fişekçi tek atamayacak. Gerçi onun onun seviye olması çok da bir problem değil de. Tek atıyormuş zaten. Oğlum çok sinir bozucusun sen bak Çin işi. Oğlum sana ya Allah dedim geldim. Hadi be. Siz siz onun iskelet ordusuyla kule almaya gitmeyin. Ben yapıyorum bunları. Olur abi olur. Olur o da olur. Tabii canım. Zaten benim oynadığım rakipte oklar olmasa olmaz yani. Oklar olacak ki canım okusun yani değil mi? Vereceğiz kuleyi. Takdir ediyorsunuzdur yani. Şimdi iskelet ordusu var. İşte çarpma yok kanka. Çarpma olsa var ya. O bedava. O cehennemi sana aratırım. Elektromuz var. Her zaman dediğim gibi elektrosuz deste olmasın. Ama bir çarpma falan alsaydın kanka keşke ya. Orada ne attı lan o? Görünmüyor ha. Bak bak oduncu atmış oraya, görünmüyor. Cehennemin yarısı falan yok kanka. Yok artık. Bu da bedavacılık ya. O kadar değil. O, be, o benim taktiğim. Şşş. Hey o benim taktiğim. Geleceğim kuleni alacağım. Senin iksirin kalmadı ya. Yok abi senin iksirin kalmadı. Oo! Lan seni bir yenersem var ya. O hareketleri sana bir, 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 bir yediririm. Beklesen bakayım. Tabii işimiz zor. Neden? Şimdi arkadaş artistlik yaptığı için attığı iskeletleri falan biz şey yaptık da kanka. Şey zor. Şimdi bizim biniciyi iskeletlerle durduracak. O garanti. Ya da megayı basacak oraya da. İşte sonra biz ne yapacağız? Sonra biz ne yapacağız? Çarpma yok. Güzel oldu. Bunu, bak onu oraya atması var ya çok tatlı. Tamam gel gel gel. Gel gel gel. Sen alışmışsın. Of çok güzel. Prenses karşı karşıyı gör prenses karşıyı. Prenses karşıyı gör prenses. Tamam prenses. Prensesim oklarını mı attın sen? Şimdi çok iyi geliyoruz bu arada. Bu arkadaş biraz heyecan yaptı galiba sanırım şu an. Şöyle bir girsem hayatına oraya mega şövalye atacağını biliyorum. Atmadım, ben olsam atardım. Sağlam vuracağız oraya. Sana seni yenmemiz lazım ya. Sen benim canım çok sıkkın kanka. Seni yenmemiz lazım. Bıç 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 bıç. Ulan bizde büyü yok ki ya. Abi bizde büyü yok ya. Lan Tomruğa alev topunu alıyorum orayı, yok abi yok. Atam atamıyorum şu an, yok yani. Hadi artık, hadi artık, hadi kız gibi gitme Mega Şövalye. Mega Şövalyesin sen, gitsene ya. Alalım o kuleyi, alalım o kuleyi. Mert'cim vur, vur. Hayırdır oğlum. Bıç bıç yapıyordun. Bıç bıç yapıyordun birader. Al birader. Ne oldu birader? Bıç bıç yapıyordun, al sana top. Anam. Dolup taşın altın kutusu geldi yala. İşte bu be Mert.
Kazandık kanka. Bu da sana gelsin. Teşekkür ederim canım kardeşim. Oğlum ne yazıyor orada lan? yedi bin beş yüz on iki bin beş yüz, on iki bin beş yüz yazıyor. Deli altın ya benim desteği için. Harika olacak. Şu e, hemen felaketi basacağım. Mert'cim bir savaş kazandık, bir savaş kaybettik. Sana tavsiyem kesinlikle şu kızların yerine bir tane, çok kızlardan yana kullanmışsın Mert. Şu kızların yerine bir tane çarpma tomruk al kanka. Tabii ki de desteğini değiştirmeden üçüncü savaşa gireceğim ama kızların yerine bir tomruk çarpma arıyorum ben kanka ya. Sosa geldi ya. Sosa. Sosa. Soso da biz ona Sosa diyelim. Soso diye isim mi olur? Sosa geldi. Büyüsüz deste. Keşke büyü olsaydı. Ama güzel bir deste bak. Şöyle oynaması çok güzel. Size göstermek için iki tane kız attım oraya da güzel yani. Böyle oynaması falan güzel. Bu destede bizim iki tane bu havai fişekçi ve prens attıktan sonra rakibim bizi asla mega şövalyeci olmayacağımızı düşünebilir. Sonra bir de iskelet ordusu atınca. Bu yanı güzel destenin abi. Bir de her türlü hasar verebiliriz bu desteğiyle. Tamam mı? Bu X yaycı ya. Bunda tomruk var mı ya? Vardır. Artık destelerin hepsi yeni olduğu için kafam karışıyor. Var büyük ihtimal tomruk. Bakayım. O ne lan öyle? Oğlum o kartlara ne gerek var ya? Bence çok boş kartlar arkadaşlar bu kartlar. Havai fişekçi halleder yani onları bak. Bitti. Kraliyetmiş. Şimdi e, havai fişekçinin önemi çok büyük burada. O da paket olacak şimdi, evet. Evet. Önemi çok büyük dedim ya, paket olmasa olmaz. Soruyorum sana, var mı kanka çarpma? Beni paket edecek misin? İzliyorum. Mert izliyorum kanka. Çarpma tomruk geliyor mu? Gelmiyor. Oğlum senden büyüsüz deste aldın. O zaman bedavacılık yapalım. Sosa. Sosa'ya beleşçilik yapıyorum kanka. Hangisi daha çok vurur? Dur. Havai fişekçi ortam bıraksam hiçbir sıkıntı olmaz. O halleder. İki yerde halleder o. Koçum benim be. Ya şu cehennem ejderha ne gerek var abi? Vurmuyor ki onları ya. Reis deste deniyor diyeceğim ama bilemedim. Of, çok iyi yere atmışım bu arada. Mert bak. Desten abi her türlü hasar veriyor. Destenin hasar verme garantim var. Daha megayı göstermedik. Bu güzel. Ama büyü al be. Bir tomruk al ya. kırk altı canla maç verdik ya. Neyse güzel. Güzel tavsiye desteleri seviyorum arkadaşlar. Siz de umarım, umut ederim yazarsınız. Hep beraber eğlenmeye devam ederiz. Barbar Valini arttırdık bu arada. Aa, şimdi sen bizim Mega'yı görmedin. Tesla yetiştireceksin oraya. Ben de soldan biniciyle döşeneceğim sana. Evet, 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 evet. Hayal ettiğiniz her şey gerçek olabilir arkadaşlar. Şöyle. Mega seni on iki yaptım bak. Mega vursana Megacığım. Aferin Megacığım. Şimdi kuleye gör Megacığım. Teşekkürler Megacığım. Güzel kart bu kart ya. Güzel adamsın Mega. Seviyorum seni kardeşim beni. Kuleyi alalım mı? Büyü yok biliyor musunuz arkadaşlar? Sürekli artık prenses falan spamlayacağım oraya. Büyü yok abi. Büyü olsa spam yapmam. Tamam. Biz de bir tık geriden oynarız. Halledersin sen onu ya. Ha? Halledersin abi sen.
Güzel savaş olacak ya bu savaş, tamam. Bu savaş güzel savaş. O iskeletlere bedava attığını biliyorsun değil mi? Of, havai fişekçi kuleyi görüyor. Bu güzel haber. Barbar valini attı. Pişman edelim. Pişman edelim onu. Pişman edelim kanka hadi. Evet ayıcık sendeyiz. Ayıcık. Ayıcık. Ayı zıpla artık ayı. Ayı zıpla artık. Ayı. Ayı. Of ayı ya. Soldan vuruyoruz da pek bir işe yaramaz kanka, biliyor musun? Uzatmalardayız zaten. Anam Barbar Valini gene atar. Şu adam Barbar Valinin attığında ben oyunu kazanmış gibi hissediyorum. Bakalım öyle olacak mı? Hop. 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 Hop ulan hop. Of. Mini Pekka ya. Mini Pekka aradan sıyrıldı vurdu ya. Mert'cim. Kardeşim üç savaş attık. Bir savaş kazandık. iki savaş kaybettik. Deste bu arkadaşlar. Belki destenizden sıkılmışsınızdır. Kullanmak istersiniz. Tavsiye eder miyim? Ben nasıl tavsiye ederim bu desteği? Bak sadece şöyle tavsiye ederim. Al. Böyle oyna. En azından çarpman olsun kanka bak. Çarpma. Max bir çarpma. Çok iş yapar abi. Bak minyonlar gitti. Yani böyle kullanabilirsiniz ama deste güzel. Ee, destenin eski halini alarak göstereyim arkadaşlar. Şöyleydi deste. Deste bu. üç nokta dokuz iksir bedelli. Büyü yok. Hava kartı olarak maksimum olarak elektro büyücü, prenses ve havai fişekçi var. Ya çeteli meteli bir adamı indirdik de. Tabi testler adamlar veya elektro devli adamlar bizi bozuyor ki bizim alev topumuz veya çarpmamız yoktu. Mert teşekkür ederim kardeşim. beş bin kupalarda destem böyleydi. Belki ben kötü oynadım. Yorumlarsan sevinirim kanka. Kendine iyi bakın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kendine değil. Kendinize iyi bakın. Herkes kendine iyi baksın. Kanala abone olun lütfen. Seviyorum sizleri. Artık altı yüz abone, yedi yüz abone. Hadi bakalım gençler. Hadi bakalım Mevlüt Kayan ailesi ya. Lütfen ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Lütfen ya. Mübarek bugün de. Bugün ne? Çarşamba. Her gün mübarek. O yüzden kanala abone oluruz arkadaşlar. Beni destekliyorsunuz. Sizlere teşekkürlerimi sunuyorum ve hoşça kalın diyorum. Yeni tavsiye ederseniz bekliyorum. Saçma sapan dahi olabilir. Her türlü oynarız kanka. Hoşça kalın. Bay bay.